Mahoni Oyunda oyun kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mahmut. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir serimiz olan Hello Neighbor Diaries'e karşınızdayım. Daha fazla bu tarz videolarımızın gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Açıklama kısmına iyi kartını koymuş olduğum GAMER MEK YouTube kanalına abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın diyorum. Hadi bakalım oyunumuzu başlayalım. Şimdi kanıtlar bulacağız. Hayda. Neydi onlar ya? Anahtar vardı. Bir de bir tane yüz gibi bir şey vardı. Dur bakalım öğreneceğiz şimdi. Anahtar. Bunları toplayalım da belki lazım olur. Evde galiba Wilson var. Kapı sesleri geliyor buraya. Kapı açılma kapanma sesleri. Allah. Dur şunu da alayım da. Açık kalmasın. Heh. Şöyle şunları toplayayım da belki lazım olur. Ha tamam. Kanıtı buldum. Bana yeşil anahtar gerekiyor. Yeşil anahtarı bulmam lazım. Tamam, kamerayı devre dışı bıraktım. Evet, yeşil anahtarı bulduk. Şimdi hızlıca aşağı inelim. Ve yeşil kilitli kapıyı açalım. Hı. Hemen şunun fotoğrafını çekelim. Tamam. Kanıtımızı bulmuş olduk. Ne diyor? Sokağın karşısındaki çocuk Aaron Peterson'dı. Alet edevattan anladığımı keşfettiğinde sanki bu tuhaf ama sıkıcı kasabada yeni bir dünya yeni olasılık belirlemişti. Öte yandan Aaron kilitleri açma konusunda acayip yetenekliydi. Açıkçası bu konuda benden çok daha becerikliydi. Bir araya geldiğimizde önümüze kimse duramayacaktı. Gizli gizli olaylar. Komşu neler yap?